Yatırım Kulübü'nün ikinci bölümüyle karşınızdayız. İşsizlik rakamları üzerine odaklanacağız. İki değerli konuğumuzla birlikte İstanbul Kültür Üniversitesi İktisat Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sinan Alçın bizlerle birlikte. Sinan Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar hocam.
Ve aynı zamanda SecretCV CEO'su Okan Tütüncü de bizlerle beraber. Okan, sana da hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk, yayınlar.
Şimdi işsizlik rakamları aylık olarak açıklanmaya başlandıktan sonra ciddi bir oynaklık yaşandığını takip ediyoruz. Dolayısıyla veri kalitesinin oturması birkaç ay alacak diye konuşmuştuk. Bunlardan bir tanesini izliyoruz. Bir ikincisi de tabii ki salgın sonrasındaki açılma dönemlerinin başlangıcı da istihdam piyasası üzerinde çok doğrudan etki yaratabiliyor. Dolayısıyla aslında Haziran ayı itibariyle gelen bu verinin içerisinde de önemli ölçüde bu etkiler var. Mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı %10.6'ya gerilemiş %12.1'den. Bu bağlamda bakınca işsiz sayısında 823 binlik bir azalış dikkat çekiyor. Ancak istihdam 600 bin artarken iş gücüne dahil olmayan 309 bin kişi olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir yandan iş gücü piyasasından çekilenlerin de etkisi var gibi görünüyor. Atıl işsizlik oranına baktığımız zamansa buradaki rakamın %27.1'den 22.4'e gerilediğini görüyoruz. Ne dersiniz Sinan Hocam öncelikle veri için?
Yani vurguladığınız noktaların hepsi önemli bence. Bir taraftan toparlanmanın etkisini görüyoruz ve bunu yığınsal olarak da görüyoruz. Yani bir önceki ayla birlikte düşünmek lazım. Aslında Mayıs ayında tarım sektöründe 312 bin kişi istihdam artışı vardı. Onun üzerine bu ayda da devam eden bir artış var. Hizmet sektörü için de aynısı geçerli. Bir önceki ay sanayide geri çekilme görmüştük inşaatta. Burada toparlanma görüyoruz bu ayda. Dolayısıyla bunlar aydan aya alt alta yazıldığında istihdamda gerçekten bir artış var olarak gözüküyor. Bu bir. İkincisi hesaplama yöntemine ilişkin olarak da Ocak ayında TÜİK'in yaptığı değişiklik, hesaplama yöntemindeki değişiklik tabii henüz yeteri sayıda geriye doğru veri alanı oluşmadığı için ciddi revizyonlar oluyor. Yani her ay yapılan hesaplarda ciddi oynamalar var ve 3 ay ortalaması değil de aylık bazda alındığı için hareket de sert oluyor. Dolayısıyla bir yönüyle bununla da açıklamak mümkün. Burada esas yani ilgi çekici olan bence tarım sektörü. Çünkü geçtiğimiz ay 312 bin kişilik istihdam artışı. Bu ayki rakamı da eklersek 163 binlik bir artış. Yani yaklaşık 500 bin 2 ayda istihdam artmış tarım sektöründe. Nitekim toplam istihdam içerisinde de tarım sektörünün payı artmış. Yani her ne kadar hizmette istihdam artıyor olsa bile toplam pasta içerisinde tarım sektörü artmış. Ancak bu tarımsal üretime herhalde aynı ölçüde yansımadı. Nitekim özellikle Gıda fiyatlarındaki artışın Mayıs ayında da Haziran ayında da devam eden Temmuz'da da devam ettiğini gördük. Yani yeteri kadar geri çekilme, o pozitif baz etkisini yaşayamadık. Dolayısıyla buradaki veri istihdamda artışa işaret ediyor ama istihdamdaki artış üretime aynı ölçüde yansımamış gibi duruyor.
Peki Okan, sana da sorayım görüşlerini. Burada önemli ölçüde hareketliliğin yaşandığı yerler bir tanesi sanayi sektörü. 296 bin kişilik bir istihdam artışı sanayide görünüyor. Keza yine hizmetler sektöründe de 136 bin kişilik bir istihdam artışı olduğuna dikkat çekiyor veri. Siz kendi rakamlarınızdan bunun teyidini yapabiliyor musunuz?
Tabii Açıl, yani zaten biz Haziran'da böyle bir artışı bekliyorduk. Hatta yani SecretCV verisiyle söyleyeyim, yaklaşık %70 civarında ilan sayılarında artış oldu. Şimdi dolayısıyla bu çok normal. Hep biz Temmuz'a baktık daha sonra, yani bayram olduğu için. Ama Haziran'daki bu artış bizdeki %70'lik ilanla beraber oldukça iyiydi. Tabii ki en büyük sebebi turizmin geç başlaması, Mayıs'ta bile hala kapanmaların olması, dolayısıyla Haziran'la beraber yeniden açılmaya başlaması, turizmdeki hareketlik olması, özellikle yerli turistin bölgelere akın ediyor olması çok büyük etken oldu diye düşünüyoruz. Yani normalde turizm sektörü Mayıs, Mart, Nisan aylarında hareketlenmeye başlar. Fakat bu sefer özellikle şeyde çok hareketlendi. Haziran'la beraber çok hızlı bir hareketlenmeye başladı ve turizm Temmuz'la beraber devam etti. Öte yandan beklediklerimizden bir tanesi de gene bizim verilerle söylüyorum, yani SecretCV verileriyle söylüyorum. Organize perakende, yani mağazacılık, perakendecilik sektörü inanılmaz artışta. Temmuz'da da artmaya devam ediyor. Neden? Gene aynı şekilde mağazaların açılması. Şimdi zaten TÜİK verisine baktığınız zaman %55 oynuyor. %55.2, %55, 54.9 hizmet sektöründe çalışıyor Türkiye çalışanların büyük çoğunluğu. Dolayısıyla onların hizmet sektörü bütün turizmde, restoranda, kozmetiği de belki lojistiği bile içine alıyordur. Dolayısıyla büyük bir çalışan oranı da hizmet sektöründe olduğu için bizdeki mağazacılık, perakendecilik, tekstil, gıda, sağlık, hastane, özellikle restoran, tüm restoran hizmetleri, yani sizinki baristasından kafesine kadar inanılmaz arttı. İmalatta artış zaten gene SecretCV verisine göre söylüyorum. Her ay belli bir oranda arttığı için Haziran'da öyle bir inanılmaz bir artış sağlanmadı. Normal %10-15 oranında sağlandı. Bu bizim için normaldir.
Mesela şeye bakınca Temmuz'a bayram olmasına rağmen %20'lik bir artış devam etti. Bu iyi bir şey çünkü %70'in arkasından %20'lik devam ediyor. Ama yani en önemli veri bence Ağustos verileriyle beraber başlayacak. Sonra da Eylül'le beraber devam edecek. Bunda en büyük sebebi yani hep şey diyorlar ya bütün OECD, IMF ve tüm diğer veriler Türkiye'nin 3. ve 4. çeyrekte çok daha hızlı ve daha fazla büyüyeceğini söylüyorlar. Buna göre son 6 ay diye baktığımız zaman Haziran'ın %70'lik artışı, eğer Temmuz'da da %20'lik, o da fena değildir. Eğer Ağustos'ta devam ederse işsizlik daha da düşeceğini umut ediyorum ben.
Sinan Hocam, sanayideki kuvvetli momentumu görüyoruz. Bunun etkisini de kapasite kullanım oranlarından da şirketlerin bilançolarından da her türlü taraftan teyit edebiliyoruz. Dolayısıyla bu tarafta uzun yıllardır görmediğimiz bir ivmeyi yaşıyor gibi duruyoruz. Önümüzdeki süreçte buradaki istihdamın artması beklenir mi? Bir doyum noktası var mı bunun anlamında soruyorum. İkinci olarak da özellikle hizmetlerdeki açılmanın etkisini Temmuz ayı açılma ayı olduğu için biraz daha yoğun hissedeceğimiz ay orası olabilir mi? O zaman bu veriler daha aşağısına, belki işsizlikte tek haneye doğru evrilebilir mi?
Teşekkür ederim. Şimdi sanayiyle ilgili olarak tabii son 1,5 yıl içerisinde esas çekici güç pandeminin yarattığı küresel etki, yani korku iklimi, tedarik zincirlerinin kısalması, başta Avrupa pazarı olmak üzere Kuzey Afrika, yine yakın Asya'da Türkiye'de üretilen sınai mallara dönük talepte çok ciddi artış ortaya çıktı. Ve bu gerçekten sektörü bir anlamda bir noktadan alıp oldukça ileriye taşıdı. Bunun devam edip etmeyeceği aslında biraz da pandeminin seyrine bağlı. Bu noktada işte Delta varyantının yayılıyor olması, yine Amerika Birleşik Devletleri'nde dün açıklanan yeni varyant ortaya çıkan daha doğrusu. Bunlar tabii ki benzer biçimde korku ikliminin tekrar ortaya çıktığı bir durum yaratabilir son çeyrekte, açık söylemek gerekirse. Bu sanayinin dışarıdan kaynaklı ivmesini devam etmesi sonucunu ortaya çıkartabilir. Bunun olmadığı durumda yavaş yavaş bir normalizasyon ve hizmet sektöründeki toparlanmaya paralel olarak da istihdamda da sanayiden hizmete doğru bir yer değiştirme, trade-off görebiliriz diye düşünüyorum. Diğer konuya ilişkin olarak da şimdi tabii Haziran sonu bizim açımızdan kısa çalışma ödeneğinin ve ücretsiz izin uygulaması ya da diğer adıyla işten çıkarma yasağının sona erdiği dönem. Dolayısıyla Temmuz ayı verilerine dikkatle bakacağız. Burada iki etki olacak. Bir tarafta sizin söylediğiniz açılmanın yarattığı, bu Haziran ayında da gördüğümüz etkinin daha güçlenerek arttığı bir eğilim olacak. Ama tersten baktığımızda da kısa çalışma ödeneğinin son bulmuş olması, yine ücretsizliğin uygulamasının son bulmuş olması da bazı sektörlerde en azından istihdam kaybının ya da işten çıkarmaların ortaya çıkartabileceği bir durum olacak. Hani ikisini topladığımızda nasıl bir sonuç ortaya çıkar dersek pozitif çıkacaktır ama şunu unutmamak lazım. Yani Haziran ayındaki ivme kadar yüksek bir istihdam artışı Temmuz ayında çok mümkün gözükmüyor. Artış olur elbette ama bu sınırlı olacaktır. Yani Haziran kadar olmaz. Çünkü tekrar başta ifade ettiğimi söylemek isterim. Haziran ayındaki artış aslında birikimli bir sürecin devamı. Yani kapanma aylarında bir şekilde uykuda bekleyen sektörlerin Mayıs'la birlikte yavaş yavaş uyanmaya başlaması sonucu ortaya çıktı. Dolayısıyla bunun böyle aynı hızla artması, yani mesela işte sanayide ortalama her ay 250 bin istihdam artışı diye bir şey beklemek çok gerçekçi değil. Ama artış eğilimi ivme olarak en azından devam eder. Bizim aslında bu biliyorsunuz TÜİK yeni hesaplama yönteminde üçer aylık veriler de yayınlıyor. Bunu da ikinci çeyrek açısından 16 Ağustos'ta yayınlanacak. Orada biraz daha detaylı kırılımları da göreceğiz. Dolayısıyla bir sonraki ay, yani Temmuz ayı verisi açıklandığında geriye doğru Haziran, Mayıs ve Nisan aylarını daha net biçimde görüp karşılaştırma imkanımız olacak.
Peki Okan, özellikle hizmet sektörü tarafında Temmuz'dan bu yana ilgi alaka ne kadar daha yükseldi? Bir parça bunu da sormak isterim. Sinan Hoca'ya sorduğum gibi belki önümüzdeki aylarda sen de biraz daha iyimser olabileceğinden bahsettin. Şu ana kadar sanayiyle giden ivme bundan sonra hizmetlerle nereye kadar gidebilir? Hizmetlerin hangi alanında daha fazla ilgi alaka var şu an?
Şu an dediğim gibi en çok perakende, yani organize perakendenin çok hızlı büyüdüğünü görüyoruz. Özellikle %20'nin üzerinde bir parça büyüme var söz konusu. Turizm Eylül-Ekim'e kadar devam edecektir. Yani orada çünkü anlık pozisyonlar değişmeye başlayacaktır. Olacaktır bu kadar. Sanayi mutlaka devam edecektir. Yani rutindir bence bu sanayi şeyi. Fakat Sinan Hocam'a katılıyorum. Temmuz'daki artış zaten bayram vardı. Nereden baksan bir 15 günlük bir süre aslında işveren de çalışan da çok şey değildi. Yani istekli değildi. Bunu da şöyle anlıyoruz. İşveren ilan sayılarını düşürmedi. Ama çalışanlar, yani adaylar, daha doğrusu işe girmek isteyen adaylar bayramdan dolayı başvurulu sayılarını düşürdüler. Eskisi kadar o kadar bayram döneminde başvurmadılar. O dönem tatilleri tercih ettiler. Dolayısıyla hizmet, özellikle restoran, kafe gibi yemek işlerinde devam edecektir diye düşünüyorum. Yani tüm gıda diye alırsak bunu. E-ticarette inanılmaz büyüme vardı. Bu devam ediyor. Durmadı o. Zaten biliyorsunuz hiç inanılmaz bir pozisyon var ya da bilgi işlem departmanları. Buralarda eksik eleman çok fazla, arz inanılmaz talep inanılmaz ama bir türlü yeterince bilgi işlem elemanı yetiştiremiyoruz. Dolayısıyla bütün şirketlerde böyle bir açlık var. İnanılmaz büyüyor o tarafta. Ama bu durumlara bile bağlı olsa en çok aranan pozisyonlar sektöre bağlı olacak şekilde satış üzerine, satış temsilcisi, müşteri temsilcisi, gıdada aynı şekilde çağrı merkezleri var, pazarlama uzmanları var, e-ticaretle SEO uzmanları var, e-ticaret müşteri ilişkileri var, inanılmaz bir şekilde güzellik uzmanları var. Ben Eylül'le, yani Ağustos'la beraber eğitim sektöründe bir artış yaşanacağını umuyorum ama herhalde bu ayın sonu gibi çok başlayacaktır diye bekliyorum. Normalde Ağustos'ta olması lazım. Özellikle Eylül'de eğitimin açılmasıyla beraber artacaktır diye düşünüyorum. Mesela turizmde Muğla bölgesi inanılmaz hareketlendi. Yani Muğla deyince oradaki yazlık alanları düşünün. Normalde Antalya ve çevresi daha ağırlıklıdır. Hep Ege o tarafa gider ama bu sefer orada daha fazla artış oldu. Demek ki oradaki küçük oteller de şeyi arttırdı, ilan sayıları. Daha doğrusu yeni eleman oradan almaya çalıştı. Ama yani bütün bu pandemi sonrasında oluşan çok önemli bir nokta var. Bu da işsizliği etkileyecek olan bir şeyden diye düşünüyorum ben. Bu da uzaktan çalışmayla beraber oluşan yeni hareketler. Yani bir grup çalışan diyor ki ben uzaktan çalışmayı beğendim, böyle çalışmak istiyorum. Şimdi işverenler ve işveren anlamda çalışanlar baktığımız zaman özellikle insan kaynakları departmanları hep bütün çalışanların haftanın 5 gün işe geleceklerini düşünerek hep işler yarattılar. Yani performanslar, ölçümler, legal durumlar hepsini bunlara göre belirlediler. Fakat şu anda yani bence bundan sonra en çok işsizlikle ilgili konuşulacak olan konu çalışanın legal hakları, yan hakları, çalışma durumları, sağlıkları gibi konular ve verimlilik ve performanslara hep olacak.
Evet.
İşveren farklı düşünüyor bu konuda. Yani işveren olaylara biraz daha maliyet açısından bakıyor ama günün sonunda tüm çalışanlar verimlilik anlamında devam edecekler. Dolayısıyla çalışan istekleri ve işveren istekleri diye bakıp bundan sonraki tüm o pandemi yani bitecek diye düşünüyoruz inşallah. Pandemi sonrasında çalışanlar ve adaylar hep bu yönde hareket edeceklerdir diye düşünüyorum.
Okan Tütüncü, Profesör Doktor Sinan Alçın, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için ve bir kez daha Asya piyasaları diyoruz.